Ya Mokoko çok konuşacağına prizi basın önüne geçsene ya.
Bizim için konvoy yapıyorlar ya.
Can Kandemir. Son anons anlaşılmadı.
Anlatacağım ya sana birazdan, bekle sen.
Ne diyor ya bu Can?
Yok başlayacağım buna da en sonunda o olacak.
Ne diyor oğlum bu sana?
Amına koyduğum cercere diye bak bir yanını sikeceğim şimdi.
Sakin ol, sakin.
Lan sakin ol, gazıma gelme benim.
Dur dur.
Araba senin mi bu araba?
Değil çabuk benim değil.
O zaman çek amına koyayım arabayı.
Mokoko.
İçeriye doğru, içeriye doğru.
Mokoko.
Heh.
Bana bak bana. Ampute misin canım?
Oğlum kapı kapan.
Hepsinin hakları okunmuştur bilginize.
Olumlu.
Ampute misin
Hadi çok seri. Amına koyarım senin bak ya. Karşıda teğmen var. Push.
Amcık.
Amına koydum götü boklu çavuş seni.
Heriflere küfür edeceğin arabanın önüne geçsene prizm basa.
User left your channel.
Konuşma lan.
Ya prizm basa vursalar yandan ağrı ne olacak?
Bütün LSPD ben LSPD
Arkadaşlar, Araçtan bir kişi inmiyor, reddediyor. Yardımcı olur musunuz?
Yürü departmanına.
Hadi bir 7 kişi arkadaşlar.
Aynen öyle.
7.